Ya anne asma suratını. Çok abartıyorsun ama.
Bak hala abartıyorsun diyor utanmadan. Derya, baban gelsin, hepsini tek tek anlatacağım.
Ya anne bir iki gün devamsızlıktan ne olacak? Herkes yapıyor. Sınava çalıştık herhalde.
Ne bir iki günü? 5 gün Derya, 5 gün. 5 gün neredeydin sen?
Ya boş derslerde hoca yok yazıyor zaten. Kabak bizim başımıza patlıyor yani.
Sen şimdi öğretmenine kabahat bulma. Allah Allah. Onlar sizden iyi bilir neyin ne olduğunu. Derse gelmeyen öğrenci yok sayılır. Yalan söyleme. Neredeydin sen?
Anne kaç kere söyleyeceğim. Kütüphanede sınava hazırlanıyordum.
Neredeydi bu? Çabuk söyle. Doğruyu söyle. Neredeydi? Bak yanakları al al oldu. Yalan söyleyemez Dönüş. Neredeydin?
Ay anne beni karıştırmayın lütfen.
Bak Dönüş.
Ya Dönüş kaçmasana söylesene.
Derya!
Dürüstlük abidesi. Bilerek kızarıp bozar. Ne?
Ya ne alakası var Derya?
Evet anne diyemedin. Savunmadın beni. Sırf intikam almak için yaptın değil mi?
Hoş geldin canım.
Hayırdır Nesin? Sesiniz daha dışarıdan duyuluyor.
Aman kızlarınla uğraşıyorum.
Allah isteyen herkese nasip etsin diye gurur duyan sen değil miydin? Ne oldu, niye kızdın?
Öyle de bilmiyorsun asiliklerini. Aldı başını gidiyor işte.
Nesrin'cim, onlar çocuk. Genç oldular, büyüyorlar. Normal böyle şeyler. Ama bak ne güzel sağlıklılar, dizimizin dibinde oturuyorlar. Daha ne olsun? Gerisi zamanla düzelir.
Öyle. Da Sadık, benim canım başka bir şeye sıkkın. Ben bugün gene o yüzsüz Fatih'i gördüm. Serdar'la konuşuyordu. Bana duyurmaya çalışıyor aslında. Ben Doktor Metin'e gideceğim diyordu. Ne yapacağız?
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Ah Sadık, bir tamir ettirmedin şunu. Kanatların sende kalsın, her zaman ihtiyacın olacak. Dönüş. Serdar'ın sana hediye ettiği kolyeyi geri verdin mi sen?
Evet anne geri verdim. Ne oldu ki?
Verdi.
Anne verdim. Yalan borcum yok ya size. Ay anne vallahi geri verdim diyorum ya.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.